Bey. Geçmiş olsun beyefendi. Oğlumuzun hayatı tehlikede değil. Bir hafta sonra ayağa kalkar. Al ol doktorcum. İçim rahat ettiğince. Ee, yalnız bir başka durum var. No, hayırdır inşallah. Çarpışma neticesi sinir sistemlerinde bir arıza meydana geldi. Ayrıca bir kırık. Bırıldı, bırıldı, bırıldı. Lupus grandus malafatüsü. Yani kolu mu kırıldı? Ee, hayır. Ee, burası. Şimdi kırılmış hali mi bu? Evet. Maşallah. Koçum oğlum benim. Kulakların çinnasını İbrahim. Kızına muhayyed ol Hasan eyleşince. İyileşmeyecek beyefendi. Ölürdün mi doktor bey? Oğlunu, bacaklarını kesin. Ama o ne diyordun sen? Lupus Grandus Malafatus. Aha işte o Malafatus'u iyileştirin canım. Elimden geleni yapacağım <laughs> müşteri oğlum. Bir ümit yok mu? Var. Bir pil. Hani şu kalbe takılan piller var ya onlar ha. gibi. Yalnız çok pahalıdır beyefendi. İki milyon. Hoş. Oğlumun Malafatus'una bütün serbestim. <laughs> İşte harika pil! Bu mu? Evet, bu! Hah, hocam kesmedi bunu! Ben iş adamıyım doktor! İki milyonu sokak bey. Ben tüccar değilim ama tıp adına ikna edeceğim sizi! Ya, bu minnacık pil, yeni doğmuş bir bebenin pipisini bile oynatmaz! Gelin benimle! sakın aşağı bakmayın, başınız döner. Karışmayın bana, ölmek istiyorum. Bir içeri lütfen. Yazık, o güzel vücudunuzu kurtlar yiyecek demek. Aynı şey sizin de başınıza gelecek. Hastasınız bilelim. Ben iyileştim. Ufak bir arıza vardı, giderildi. Nerenizde? Lupus, Grandis, Malafatüsüm'de. E, nereniz yani? İşte buram. öyle şey O şarkıyı çok dinledim. Yeni bir şarkı çıktı şimdi. Hangisi? Elimde kaldı yazık. Çiçeklerimle mendil. <laughs> Kalmayacak. Çünkü ben varım. Çünkü... Madem ki iki hastayız birbirimize yardım etmemiz lazım. Tövbe tövbe! oldu galiba! Yok kardeşim yok!